bir, iki, üç, dört tam dibinden sayıp dördüncüsüne geri dönüp şu şekilde batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Buraya tam beş tane ikili trabzan yapacağım. dört ve beş yan yana beş adet ikili trabzanım var. Daha sonra tepeye bir kez sarıyorum. Bir zincir atlıyorum ve şuraya batıyorum. Yine iki seferde çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. Tekrar ortada tepeye bir kez sarıyorum ve yine aynı noktaya batıyorum. Şu alttan almaya çalışıyorum ki hani yukarı çok çıkmasın diye. Heh, tamamdır. Bakın bu şekilde. Şimdi tepeye bir kez yine alıyorum. Bir zincir atlıyorum. Şöyle ikinciye şu şekilde. Bakın. Tekrar beş tane trabzanım var arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane trabzanım var. Tekrar tepeye bir kez doluyorum. Bir zincir atlıyorum. İkinciye şu şekilde batıyorum. beş zincir var yine. beş, tepeye bir kez doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tepeye bir kez alıyorum. Bir atlıyoruz. İkinciye yine beş kez dolgum var. İkili trabzan dolgum var. iki, üç, dört ve beş. Şöyle bırakayım ki daha net görün diye. Bakın. Biraz yaklaştıralım kamerayı.
Şimdi bir, iki, üç zincirle dönüş sağlıyoruz burada. Tepeye bir alıyorum. Aynı yerlere, yani aynı battığım trabzanların üzerine batarak beş tane daha trabzan oluşturuyorum burada. dört ve beş. bir, iki, üç zincirim var arkadaşlar. Şu beş tane çektiğim zincirin ortasına şöyle batıyoruz ya da siz gelişi güzel de batabilirsiniz. Yani şöyle daldırıp da batırabilirsiniz. Nasıl işinize gelirse o çok sorun değil. üç zincirim var. Tekrar tepeye bir kez alıyorum. Şuraya yine beş tane ikili trabzanım var. iki, üç, dört ve beşinciyi de yine buraya yapıyorum. Aynı hareketi burada da uyguluyoruz. üç zincirimiz var. Tam ortaya batıyoruz. Dediğim gibi batamazsanız zinciriniz sıkıysa içinden de geçirebilirsiniz. Problem yok. üç zincirim var. Yine beş tane trabzanım var. iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde olacak sizinkisi de. Şimdi bu öyle bir model ki böyle verev verev gidecek arkadaşlar. Çok güzel bir model gerçek. Köşeye geldim. bir, iki, üç zincirim var. Tepeye alıyorum ve tam ortaya şu şekilde batıyorum. iki de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. Tepeye bir kez daha alıyorum ve buraya batıyorum şu şekilde. Tepeye tekrar bir kez dolayıp şuraya karşıya boşluğa atladım. iki, üç, dört, beş kez trabzan yaptım buraya, bakın şu şekilde. Tepeye bir kez aldım, tam ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. Geri çevirdim.
Bakın şu şekilde olacak sizinki de. Tepeye bir kez aldım. Şuraya atlıyorum batmadan, yani altından geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye bir kez aldım. Yine tam beşli trabzanımızın ortasındaki üçüncüye batıyoruz. üç, dört, beş zincirim var yine. Şöyle de bir taraftan da göstereyim, kafanızda karışmasın. Şahane bir verev model oluyor arkadaşlar bu. Aynı noktaya tekrar batıyorduk. Tepeye bir alıyorum. Köşeye köşeliğimi yapıp üç zincirle dönüş sağlıyorum arkadaşlar. üç zincir çektim. üç zinciri altıya çıkarayım şimdi. Çünkü şuraya dönüş yapacağım. Bu üç zincir direğimi oluşturacak. üçün üstüne üç daha çekiyoruz. altı zincir oluyor. Şöyle tam ortaya, dediğim gibi batamazsanız da sorun değil. Tekrar üç zincirim var. Ve bu trabzanımın üzerine yine aynı şekilde beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Model verev verev yaptıkça verev verev kayıyor arkadaşlar. üç zincirim var yine. bir, iki, üç. Yine beş tane trabzanım var. üç, dört ve beş. Şöyle bir taraftan dediğim gibi yine göstereyim ki kafanız karışmasın. Böyle verev verev gidiyoruz. Tabi model ne kadar büyük olursa o verevliği o kadar güzel oluyor. Battaniye de çok güzel olur. Bluz da çok güzel olur. Tekrar üç zincirim var. Ve şuraya battım. bir, iki, üç zincir çekip yine çevirelim bakalım. Bakın. Şimdi tepeye bir kez alıyorum ve şuraya bir, iki, üç, dört, beş tane yine trabzanımı yapıyorum. Tepeye bir kez sarıyorum. Yine trabzanımın tam ortasına atlayıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Model iki sırada bir tekrar ediyor arkadaşlar. Burada püf noktası modeli kaydırmamız. Modeli kaydırınca verev verev şahane bir battaniye çıkıyor. Şimdi bu sırayı başa geleyim, ben size daha büyük bir tane göstereceğim ki anlayabilin diye. Tepeye bir aldım. dört, beş zincir var. İndik, aynı noktaya tekrar battık. Tepeye bir aldık. Buraya yine beş trabzanımız var. iki, üçüncüyü tepeye batıyorduk. üç, dört, beş trabzanım var. Tepeye bir kez alıyordum. Şöyle bakın, model verev verev kayıyor. Ben şimdi size maviş bunda daha iyi anlatacağım sanırım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Model verev verev bakın. Böyle bu şekilde kaya kaya gidiyor. Şahane oluyor gerçekten. Harika battaniyeler, harika bluzlar yapabilirsiniz. Çok da kolay, çok da basit. Anlatım bu kadar. Yani çok kolay zaten. Her iki sırada bir.